Uyudu. Ağrısı vardı biraz. İlacını aldı. E, rahatladı biraz. Daha iyi.
Yarın daha iyi olur herhalde.
İnşallah.
Savaş geldi herhalde. Geçmiş olsun uğrayacaktı. Bir sakıncası yok dedim ben ama.
Ne sakıncası olabilir Ayşen'cim, tabii ki. Belki ailecek gelmişlerdir. Ne sakıncası olabilir, değil mi Atacığım?
Hoş geldin.
Keyifsizsin.
Ev hali işte. Yukarıda bekliyorlar seni.
İyi günler.
İyi günler Savaşçığım.
Üftade Hanım, sizi burada tekrardan görmek ne kadar güzel.
Sağ ol.
Çok geçmiş olsun. Çetin nasıl, iyi mi?
İyi, daha iyi. Ağrısı vardı biraz. İlaçlarını aldı, şimdi uyuyor.
Babam hep derdi. Bu devirde evlat sahibi olmak zor. Tehlikenin nereden geleceği belli olmuyor. Ama yani sokaklar tehlikeli de insanın burnunun ucu güvenli mi sanki?
Müştemilatta yapmam gereken şeyler var.
Çetin'i göremedim ama malum hasta ziyareti kısa olur. Ben de izninizi isteyeyim.
Ben de geleyim seninle. Hem hava almış olurum.
Tamam ama hava çok soğuk. Üzerine bir şey giy. Tamam, ben dışarıda bekliyorum. Atabey. Ne acı bir tablo. Ata Katiboğlu ailesinin olduğu dört duvarda artık nefes bile alamıyor.
Bugün Savaş senin bu zavallı eğlence anlayışın için hiç uygun bir gün değil. Seni uyarıyorum.
Haklısınız. Yani kesinlikle haklısınız. Şimdi kim bilir neler düşünüyorsunuz. Kendinize sorular soruyorsunuz. Ben nerede hata yaptım? Ailem neden bu durumda? Acaba kızlarınızla ilgilenirken oğlunuzu ihmal mi ettiniz? Çok acı Atabey. Yani üç çocuğunuza da sahip çıkamadınız.
Seni, seni...
Atabey, hiç tavsiye etmem. Ayşen birazdan beni uğurlamak için dışarı çıkacak. Ve sizi böyle görürse o minik kalbi kırılmaz mı? Ha? Aklı karışmaz mı?
Bir gün bu yaptıklarının hesabını ödeyeceksin. Aslında sana acıyorum. Beni en zor duruma düşürdüğün anlarda bile aslında ben sana acıyorum. Bir gün bu yaptıklarının içinde boğulacaksın. Benden aldıklarını değil, sadece kendi kazandıklarını da kaybedeceksin. Her şeyini, her şeyini kaybedeceksin. Sonunda kendini kaybedeceksin.
Ne oldu Savaş? Atabey'le bahçede karşılaşıp yine iki dakikada gerildiniz mi?
Ayşen, inan bana son birkaç gündür Atabey'in gerilmesi için bana ihtiyacı yok.
Çok kötü Atabey. Çetin'in olayı, Üftade Hanım'ın boşanmak istemesi, bir de Feride. Yani onu hiç böyle kötü görmemiştim Savaş.
Merak etme sen. Atabey eski toprak. O daha çok depremler kaldırır.
Bir şey mi oldu?
Şimdi senin kafede söylediklerin... Yani onlar gerçekti değil mi? Sen gerçekten söyledin. Biz seninle yani gerçekten deneyeceğiz. Kalbin bana oyun oynamıyor değil mi yani?
Kalp bize oyun oynamaz Süreyya. Akıl. Bize sadece aklımız oyun oynar.
Anlamadım.
Zaman. Zaman bize her şeyi anlatacak.
Zaman daha önce hiç bu kadar değerli olmamıştı. Görüşürüz.
Güle güle.
Ayşen için neysen Süreyya için olsun. Bir hiçsin Fatih. Koca bir hiç.
Katiboğlu ailesinin sıkıntılarını bir gecelik rafa kaldır bakalım.
O gece dün geceydi. Unuttun mu?
Nasıl unuturum?
Dur Savaş yapma. Ya Ata Bey görseydi?
Tamam mahcup prenses, tamam. Hadi sen eve gir. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz aşkım.
Süreyya, biraz konuşmak ister misin? Kavgasız, gürültüsüz.
Evet, konuşabiliriz.
Süreyya, abin
Abine?
Süreyya abisine bir teşekkür borçlu. Bana oynadığın oyunu biliyorum.
Ne oyunu Süreyya?
boşuna inkar etme Savaş. Bizi duymuş.
Süreyya. Abiciğim bak beni dinle.
Asıl sen beni dinle abicim. Ben sana çok teşekkür ederim. Bana oynadığın oyun sayesinde değil ama Fatih'in bu oyuna dahil olmasıyla ben gerçeklerle yüzleştim. Tabii anneme de çok teşekkür ederim. Kulağa garip geliyor değil mi? Beni kandırdığınız için size teşekkür ediyorum. Bana öyle güzel bir hediye verdiniz ki. Ben bugün bu yüzleştiğimle kazandığımı kendim ne yaparsam yapayım kazanamazdım.
Senin tanıklığın çok işimize yarayacak Fatih. Çetin bir iyileşsin, bu beladan da kurtulmuş olacağız. Senin neyin var, dalgın görünüyorsun.
Siz hiç bile bile yanlış bir şey yaptınız mı Ata Bey?
Yanlış yapmadan bu hayatta yaşamak mümkün mü? Hem neye göre, kime göre yanlış?
Kalben yanlış ama aklen doğru bir şey.
Üftade ile evlenirken bunu yaptım galiba. Kalben yanlış ama aklen doğru bir şeydi. Ama daha sonra çocuklar olunca kalben de yanlış bir tarafı kalmamıştı. Bazen pişman oldum, bazen akıllıca davranmak en iyisidir dedim.
Bu sorunun cevabını ancak yaşam verir Fatih. Hangi konuda istiyorsan benimle dertleşebilirsin. Bana sorabilirsin. Bana yapmaktan korktuğun yanlışı açık açık söylersen o zaman
Söylediğiniz gibi Ata Bey, bana bunu hayat gösterecek. İyi günler.
güle güle.
Ay neyse ben çok konuştum bır bır bır. Hadi sen anlat biraz, Savaş'laydın ne oldu?
Ya her şeyden habersiz Savaş'laydım. Yanınızda olamadığım için
Ay Ayşen ben kafamı dağıtayım diyorum. Sen hala sizinle olamadığım için falan filan diyorsun ya. Ha boş ver sen şimdi bizim gecemizi. Sen kendi geceni anlat hadi.
gece uyurken gözümü onunla kapayıp sabah uyanırken gözümü onunla açmak. Bir kalp daha fazla ne ister ki? Rüya gibiydi.
Değil mi? Evlenmeden önce hep öyle söyleriz işte. Aman neyse canım. Bir dakika, bir dakika.
Ne?
Yoksa sen Savaş'la...
Hayır Feride, saçmalama.
Ayşen ben yani bu meseleye senin gibi bakmıyorum yani. Olabilir, gayet doğal bir şey. Yani Savaş'la bir şeyler.
Hayır, yok öyle bir şey. Kaçıncı bunu yaptım Feride? Utanıyorum. Yani biliyorsun. Aynı yatakta uyuduk.
Hmm.
Sarmaş dolaş. O kadar.
Ee?
Bütün gece kokusuyla nefes aldım sanki. Konuştuk. Daha önce hiç kimseyle konuşmadığım kadar konuştum. Kimseyi dinlemediğim kadar dinledim onu. Çocukluğumuzu, babalarımızı, annelerimizi anlattık. Öyle bir geceydi ki Feride. Evet, senin düşündüğün gibi tenlerimiz birbirimize değmedi. Ama biz birbirimize değdik. Birbirimizin geçmişine, anılarına, çocukluğuna değdik.